Arkadaşlar Starbucks'ta oturuyordum. Starbucks'taki çalışan kız geldi. Dedi biri sana not bıraktı dedi. Bir kızın teki. Kız numarasını yazmış nota. Ben de oturuyordum böyle. Telefonla oynuyorum. Instagram'dayım. Bir anda kız geldi. Starbucks çalışanı dedi. Kız sana not bıraktı dedi. Telefon numarası yazıyor. Şu anda WhatsApp'tan yazdım kıza bakalım. Dedim çok teşekkürler dedim. Çok kibarsın dedim. Notunu aldım dedim. Bakalım gelişmeleri birazdan aktaracağım size kız cevap attıktan sonra. Arequipa'da, Peru'da sanırım hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Lan medeni cesareti için kıza helal olsun valla. Bu tarz şeyi daha önce ben yaptım bir kıza. Ama ilk defa bir kızdan böyle bir şey aksiyon aldım. Çok ilginç bir anı oldu benim için. Size de paylaşmak istedim anında. Bakalım devamında bir aksiyon olursa vlog, vlog çekip YouTube kanalımda sizlerle de paylaşacağım. O zaman aksiyon dünyası devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kıza WhatsApp'tan yazdım. İsimsiz Arequipa diye kaydettim kızı. Dedim işte notun için çok teşekkürler. Çok kibarsın. Ben Farkin. O da yazdı şimdi. Merhaba nasılsın? Bendim falan diye. Fui yo. Ben dedim teşekkürler. İsmin ne dedim. Beni nasıl gördün dedim. Bakalım sohbet nasıl devam edecek. Fotoğrafı da var burada ama şu an çok yakından göstermek istemiyorum. Bakalım. Çok enteresan, ilginç bir anı oluyor benim için. Arequipa'da, Peru'da. Hayatın içinde böyle güzel anlar olduğu zaman çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar kız yazmadı, şaka gibi. Sen o kadar bana not bırak. Sonra mesajıma cevap verme. Yani kız milleti dünyanın her yerinde aynı. Anlamak güç. Dünyanın en kompleks matematik formülü. Yani bence öyle arkadaşlar. <clears throat> Kız yazmadı. Gördünüz. Yani o kadar bana not bırakıyor. Sonra WhatsApp'tan ekledim. İsimsiz kaydettim. Bakın isimsiz Arequipa. Sonra herhangi bir cevap yok. Ben de date'e çıkarız diye umuyordum ama olmadı. Neyse bir dahaki sefer artık. Burada kızlar teklif ediyormuş. Peru'da onu da öğrenmiş olduk. Bu aralar Covid geçirdim arkadaşlar. Birazcık size update vereyim. <clears throat> Sesimden belli oluyordur. Sanırım Omikron'du. Yani soğuk algınlığı gibi başladı. Test olmadım açıkçası çünkü soğuk algınlığı benim gibi biraz bir gün yorgunluk oldu. Sonra ateş olmadı. Tat, tat koku kaybı olmadı. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Sadece bir gün yorgun hissettim kendimi. İki gün dinlendim. Sonra bir haftadır kimseyle görüşmüyorum.
İşte bu senenin planlarını yapıyorum. iki bin yirmi ikide neler yapacağım? Business tarafında, nomadlık, dijital göçebelik tarafta, gezi tarafında, YouTube tarafında bunların plan programını yaptım. Videolar da seri olarak devam edecek arkadaşlar. Şu an Peru'dayım. Bir aydır Peru'dayım. Hatta altı haftadır Peru'dayım diyebilirim. Ee, Peru'da vlog çektim, gezi vlogları, fakat İngilizce çektim. Yani İngilizce kanala yükleyeceğim gezi vloglarını. İngilizce videolara Türkçe altyazı ekleyeceğim. Normal bu kanalda da İngilizce konuştuğum gezi videolarım yayınlanmış olacak. Geçen bir anket yaptım YouTube'da. Orada da birinci sonuç şey çıktı. Hmm, yüzde kırk beş ile sanırım startup, dijital göçebelik ve online olarak para kazanma konusu çıktı. Yani şunu sormuştum. Ee, demiştim hangi ne tarz içerik çekersen bugünlerde daha fazla ilginizi çeker diye. Bakalım o video, o, o tarz videolar da çekeceğim. Ama şu önceki eldeki stoktaki videoları bitirelim. Akabinde o tarz videoları da çekeceğim. Bir sonraki ülkeye de geçeceğim arkadaşlar. Çok yakında, sürpriz olsun. Yakın aslında. Komşu ülke. Yorumlara yazın bakalım nereye geçeceğim sizce. O ülkede bir ay falan biraz dolanacağım. Hızlı bir şekilde Peru'da yaptığım gibi gezeceğim. Sonra Arjantin'e geçeceğim arkadaşlar. Buenos Aires'e. Orada üç ay, e, konaklama ayarlayıp üç ay kalacağım Buenos Aires'te. Şimdilik plan böyle. Sonrasında da Buenos Aires'te biraz iş güç odaklanmam lazım. Aynı zamanda YouTube'da biraz odaklanmam lazım. Sonra da aşağı doğru Patagonya'ya doğru ineceğim arkadaşlar. Yani Patagonya zaten dünyanın sonu. Güney Kutbu zaten ilerisi. Antarktika ve Güney Kutbu. Patagonya'nın ilerisi. Yani büyük ihtimal Latin Amerika gezisini orada bitireceğim. Gezi artı Latin Amerika'da bir süre yaşama. Şu an yedi ay oldu zaten. Büyük ihtimal Haziran'a doğru Latin Amerika gezisi bitmiş olacak. Yani başka kıtalara geçeceğim. Başka kıtalara dijital göçebelik maceramı sürükleyeceğim. Bakalım, şimdilik bilmiyorum. Gelişmeler böyle. Lafı çok uzattım. Zaten hala tam toparlayamadım. Gerçi iyiyim, bir sıkıntı yok da. Yani iki üç gün sürdü omikron. Sonra sürekli ayaktaydım yani. Sadece kimseyle görüşmedim. Bir nevi karantinadaydım yedi gün. Şimdi güzel bir kafedeyim. Birazcık çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Arequipa'dan, Peru'dan herkese selamlar, sevgiler. Hoşçakalın.